Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sizler için çok güzel bir model yapacağım. Modelim yazmam su yeşili, ipim mavi, koyu mavi. Ee, açık kına rengi kök yeşilim var. Pembe, bir de kirli beyazım var. Ee, dört tane rengim var. Dört renkle çalışacağım sizlerle arkadaşlar. Ee, Çalışmama, modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olun. Abone olun ki her bir video attığımda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Ee, e, bildiğiniz gibi tamamen aboneler ücretsizdir. E, beğeninizi, yorumunuzu, e, modelimi paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma bir destek amacıyla. Şimdi hazırsanız hep beraber yapalım. Arkadaşlar modelim bu. E, modelimin bir çiçeğini yaptım. E, ara yolları da böyle. E, böyle köprü diyoruz biz arkadaşlar. E, şimdi hem bu ara yollarını yapacağım. Daha sonra da çiçeğimizi hep beraber yapalım. Böyle. Önce ara yollarımızı yapalım arkadaşlar. Burada kalmıştım ara yollarına. Bir tane pırpırımızı yapalım. Böyle. Şimdi zürafa yapalım. Bir zürafamı yaptım. Ee, bir tane daha yapalım. İkinci zürafamı da yaptım. Ee, üçüncü zürafamı da yapalım. Arkadaşlar üç tane zürafa yaptım. Ee, son yaptığım zürafanın içine girelim. Böyle. Şimdi bu pırpırımızın içine gireyim. Ee, havaya doğru böyle çekelim. İkisi aynı boyda olsunlar. Bu iple bu arkadaşlar. Yukarıya doğru çekelim ki aynı boyda olsunlar. Böyle. Şimdi e, bu tepede pırpır yapalım arkadaşlar.
Bir elimizi, iki parmağımızı üstüne koyalım. Daha sonra da sıkıca böyle çekelim. Bir tane daha yapalım aynı yuvada. Bir kere dolanın arkadaşlar. Yine bunu da böyle ayarlayalım. Böyle üçüsü de bir boyda olsun. Bir tane daha yapacağım. Bu ikinci. Şimdi bir tane daha yapalım. İki kere bu sonuncuyu saralım ki açılmasın. Tam köşedeki. Üçüncüsü. Aşağı doğru yuvaya girelim. Böyle sinek kanadı oluyor. Böyle arkadaşlar. Şimdi bir tane daha yapalım pırpır aynı yuvada. Böyle. Şimdi geri zürafaya girelim. Yandaki zürafaya. Ee, yine üç tane zürafamızı yapalım. Bir, iki, böyle arkadaşlar. Şimdi bir tane daha yapalım. Üç tane zürafa yine oldu. Üçüncü zürafaya geri dönüş yapalım. Şimdi bu pırpırımızın içine gireyim. Ee, havaya doğru böyle çekelim. Böyle. Şimdi bu aynı yuvada pırpır yapalım. Böyle. Aynı yuvada bir pırpır da yapalım. Aynı yuvada bir tane daha yapalım ama iki kere dolanalım ki açılmasın. Bu sonucuları açılıyorlar. Böyle bu tür şeyleri, modelleri öyle yapalım arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Hem güzel duruyor hem sağlam duruyor. Arkadaşlar burası soğuk. El, burada Adıyaman yöresi çok kuru hava. Hep parmaklarım şey çatlamış arkadaşlar. Krem sürüyorum, ne yapayım? Kuru soğuk, tam kışın ortası. Aşağı doğru gelelim arkadaşlar. Böyle. Bir pırpırımızı daha yapalım. Böyle. Şimdi böyle üçlü oldu. Bunun gibi. Ee, bu ara yolları şimdi çiçeğin yerini yapacağım. Düz bir beş tane zürafa yapalım arkadaşlar. Bir tane yaptım. Bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zürafam oldu. Şimdi bir tane de çiçeğim için yapalım bir zürafa. Böyle. Zürafamın içine geri dönüş yapalım. Şimdi burada bir sinek kanadı yapalım. Bu yuvada. Böyle biraz normal. Ee, aynı yuvada bir pırpır yapalım. Böyle. Biraz büyük oldu. Biraz küçültelim. Küçük olsun. Tamam. Tepeye bir düğüm atayım pırpırın tepesine. Şimdi yuvaya geri dönüş yapayım. Bunu da sinek kanadı yapalım. Ama bunu birazcık bundan büyük yapalım. Gördüğünüz gibi bu daha farklı. Birazcık büyük. Şimdi yandaki e, zürafaya batıralım. Böyle. E, beş tane zürafa yapalım. dört, beş. beş tane zürafa yaptım. E, altıncı zürafamı da yaptım. Şimdi altıncı zürafamın içine girdim. E, bir tane pırpır yapalım. Böyle. Bir pırpır da yapalım. Böyle. Arkadaşlar bu pırpır birazcık daha büyük olacak. Şimdi yandaki zürafaya batıralım. Üç tane zürafa yapalım. iki, Bir zürafa da yapalım. Şimdi üçüncü zürafama geri dönüş yapayım. Ee, bu bıraktım zürafaya iğnemi bağlayayım, bir düğümümü atayım. Böyle havaya doğru çekelim. Şimdi bu tepede üç tane pırpır yapalım. Gördüğünüz gibi. Böyle. Biraz büyüdü arkadaşlar. Birazcık küçük yapalım. Böyle. Aynı yerde bir tane daha yapalım. Biraz düğüm olmuş, zorluk çekiyor arkadaşlar. Bu ipim düğüm oldu. Şimdi aynı yuvada bir pırpırda bir iki kere dolandım. Böyle. Şimdi aşağı yuvaya girelim. Bir pırpır burada da yapalım. Bu pırpır birazcık uzun olacak yine. Şimdi yandaki zürafaya batıralım arkadaşlar. Bunu da tamamlayayım. Çiçeği de hep beraber yaparız. Arkadaşlar çiçeğimin yerine böyle iki tane sinek kanadı bırakmıştım. Birinci del, ikincine, ikincisine. Bu ikinciyi birazcık daha büyük bırakmıştım çiçeğin yeri. İkinciye ipimi bağlayayım. Böyle. Arkadaşlar bu beyaz ipiyle bir tane kel olan yapacağım. Önce küçük bir pırpır. Şunu sonra böyle döndürelim. Bu pırpır da onun bir üstü olacak arkadaşlar. Küçüğü içinde kalacak. Böyle. Şimdi bu fazla olan ipimi keseyim. Böyle. Şimdi yazmamı geri döndürelim. Bir daha dolanayım arkadaşlar. Bu da onun bir büyüğü olacak. Bu öbür ikincisi de bunun içinde olacak. Bu Keloğlan modeli. Şimdi bir tane daha da yapalım. Dört sıra oluyor. Böyle. İki kere böyle dolanayım.
Böyle Keloğlan oldu arkadaşlar. Öbür ipimi takayım, mavi ipimi, geri döneyim size. Arkadaşlar e, la, e, mavi ipimi taktım. Keloğlan bu tarafına ipimi bağlayayım. Şimdi bu tarafa getirelim. Böyle. Bundan birazcık büyük olsun. Böyle. Şimdi döndürelim. Bir katta yapalım arkadaşlar. İki katlı olduğu yere gördüğünüz gibi. Şimdi bu ipimi keseyim. Geri yazmamı döndüreyim. Biraz da böyle düzeltelim. Şimdi e, bu iki katlı bıraktığım mavi ipin içine girelim. Tam köşeye bir düğümümüzü atalım. Aşağıya doğru çekeyim. Sıkıca çekelim. Böyle. Şimdi bir pırpır yapalım. Fazla büyük olmasın. Ee, şimdi tepeye bir düğümümüzü atalım. Böyle. Düğüm atılmadı arkadaşlar. Şimdi bunu açayım, geri döneyim. Arkadaşlar tepeye bir düğüm attım. Geri yuvaya inelim. Böyle. Şimdi geri tepeye bir düğüm atalım. Geri aşağı yuvaya girelim.
Böyle. Şimdi yine burada bir pırpırımızı yapalım. Tepeye bir düğüm atalım. Yine aşağı yuvaya girelim. Yine tepeye bir düğümümüzü atalım. Aşağı yuvaya girelim. Aynı yerde bir pırpır daha yapalım. Yine yukarı bir düğüm atalım. Yine aşağı bir girelim. Bir düğümümüzü atalım. Bir yukarı bir aşağı arkadaşlar. Bunlar da e, yaprağı oluyor, yaprak oluyor arkadaşlar. Sinek kanadının bir büyüğü, sinek kanadı bir düğümlü. Bunlar da iki düğümlü arkadaşlar. Çiçek bunlarda oluşuyor. Bir aşağı gelelim yine. Böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi yine e, bu bitti. Yine aynı yuvada bir pırpırımızı yapalım. Böyle. Şimdi tepeye bir düğüm atalım. Aşağı yuvaya girelim. Ee, yukarıya bir düğümümüzü atalım. Aşağı yuvaya girelim. Böyle. Ee, arkadaşlar bir tane daha da yapalım. Beş yapraklı oluyor. Ee, şimdi geri e, bir pırpırımızı yapalım. Ee, tepeye bir düğümümüzü atalım. Böyle oluyor. Yine aşağı yuvaya girelim. Arkadaşlar dikkat edin, buna takılmasın bu beyaz e, keloğlanımıza takılsa güzel durmaz. Şimdi yine aşağı indik. Yine tepeye bir düğümümüzü attık. Yine aşağı inelim. Böyle. Şimdi beş tane yapraklı oldu. Ee, bu yuvamıza sinek kanadı pırpırımıza da bir kere girelim. Bir iki kere dolanalım. Böyle. Şimdi böylece bu ipimizi keseyim.
Arkadaşlar, bunun çiçeği de burada bir tane pembe olacak. Bu pembeyi de mavi taktım böyle. Onu da yapayım. O da bunlardan bir tanesi olacak bu yapraklardan. Geri size dönelim. Arkadaşlar, son hali böyle oldu. Harika durdu. Ben çok beğendim. Çok severek yaptım. Şimdi de yapan arkadaşlarıma kolaylıklar dilerim arkadaşlar. İnşallah beğenmişsiniz. Bugünlük de bu kadar. Bir kere de böyle döndürelim. Yazmanın üstüne bir kere de böyle solda sağa giden arkadaşlarımız için harika durdu. Onlar için bir kere de böyle döndürelim. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.